Tekirdağ'da anaokulu öğrencileri geleneksel Türk sanatları ile tanıştı. on atölyede birbirinden renkli standlar kuruldu. Öğrenciler ilk kez gördükleri el sanatlarını severek uyguladı. Şimdi haberimizi izleyelim. Sonrasında saat başına tekrar burada olacağız.
Çömlek yapımından dokumaya, ebru sanatından hat boyamaya. Tekirdağ'da anaokulu öğrencileri geleneksel Türk sanatlarının inceliklerini öğrendi.
Altında delikler var. Çubuk alıp içinden geçiriyorsun. Ondan sonra ortasında bir tane boş bırakıp öbür tarafından geçirip sepet yapıyorsun.
Şehit Öğretmen Neşe Alten Anaokulu öğrencileri usta öğreticilerle bir araya geldi.
Geçmişten günümüze kadar gelen Türk el sanatlarını okul öncesi çocuklarına tanıtmak, farkındalık uyandırabilmek onlarda ve ilgilerini doğurabilmek aslında hedefimizdi. on ayrı sanat atölyemiz var.
Atölye çalışmalarına Süleymanpaşa Halk Eğitimi Merkezi destek verdi.
on tane atölye açtık. Halk Eğitim Merkezi'nde görevli usta öğreticilerimizle minik çocuklarımızı buluşturduk ve minik çocuklarımız geleneksel sanatları tanımış oldu.
Öğrenciler sanat dolu bir gün geçirdi.
Neler yaptık şu ana kadar?
Tabii. Deneyler. Bir de her şey yaptık.
Hoşuna gitti mi?
Evet.
altı yaşındaki Zeynep Meriç'in resim sergisi davetlilerin beğenisini kazandı.